Ah, ah.
Evet, ne oldu?
Ağaç köprüm düştü.
Geçebilecek misin?
Halledeceğim. Ben iyiyim, sağ ol. Hadi bakalım. Pekala.
Hala orada mısın?
Evet, hala buradayım.
Güzel. Merak ettim de. Hadi elini uzat.
Böyle iyi, sağ ol.
Pekala. Ben geçeyim mi?
Hayır.
Cidden bak.
Olmaz. Takıntım var da.
Peki.
Doğanın tadını çıkaralım diyorum. Ne dersin?
Saçma olacak ama fil dişi hala orada mı yani?
Buraya kadarmış. Şimdiye müzenin birinde çoktan ortaya çıkmaz mıydı? Hem zaten bir Hoysala sergisi de göremedim.
Bu işe girene kadar Hoysala'yı bilmiyordum.
Evet şey, sorun aslında son krallarında. Genç, tecrübesiz. Tüm servetini gösterişe harcayıp fil dişi için yeni bir başkent dikmiş. Ve Persleri kapılarının önünde bulmuşlar.
Ve şimdi de bizim.
Ee, şimdi de bizi... Baksana, flamingo sürüsü.
Yolu görebildin mi?
Bakıyorum. Huh! Ayıldım.
Sağ ol ya. Uyarabilirdin.
Aa, amma mızmızsın. Ee, doğaya karışmak güzel ama değil mi? Şehirden epey uzakta.
Çok sakin. Sık sık uğrar mısın?
Hayır. Pek sayılmaz.
Hemen ileride, yavaşla.
Şuna bakın. Hoysala harabesi.
Kapıdan geçebilir miyiz?
Gidip bakacağım. Eski başkentler.
Bunlar nedir?
Halebidu ve Belur.
Ben bunları Ganesh ve Shiva sanıyordum.
Ganesh, Halebidu'nun muhafızıydı. Yani Hoysala başkentleri arasında en yeni olanın. Shiva ise bir önceki başkent Belur'un muhafızıydı.
Taş işçiliği harika. Ama pek savunma amaçlı değil.
Ha, oymacıların ikametgahı. Burada kalıyorlarmış. Yani hala kent dışındayız.
Arkeolog olduğunu bilmiyordum.
Arkeolog olan babam, ben değilim. Ben bir hırsızım. Unuttun mu? <clears throat> Hey, bizim araçta vinç var mıydı?
Sanırım var.
Harika. Bu kapıları kolayca halledebiliriz.
Ne, öylece çekecek misin?
Aynen öyle. Dinamit varsa başka.
Patron sensin.
O zaman vinç diyorum. Tamam. Artık bu işe yarar.
Frazer çekil, tuzak bu.
Siktir.
Siper al.
Uyarı için sağ ol.
Yardım et. Kıl payıydı.
Lafı bile olmaz.
Tamam, güvendeyiz.
Evet. Nerede kalmıştık?
Antik bir kapıyı çekmek üzereydin.
Evet, öyleydi. Açıl susam açıl.
Fazla sessizsin.
Sadece biraz şaşırdım. Konu Hint harabeleri olunca arkanda iz bırakmazsın sanıyordum.
Bu işte fazla duygusal olursan ölürsün.
Aa!
Ne? Onları uçan kemirgenler gibi düşün.
Hiç alakaları yok.
Evet öyleler.
Primat ve lemurlara daha yakınlar.
Tamam, açar bakarım. İşte böyle. Başardık.
Bekle. Asav.
Ha. Aferin sana.
Lanet olsun. Yanında koca bir ordu getirmiş. İçeride daha fazlası olabilir.
Demek bizi ciddiye alıyor. Koltuklarım kabardı.
O kapıdan geçmeliyiz.
Tamam, her şey sırayla. Ama önce şu sersemleri halledelim.
Planın var mı?
Evet. Tabii. İşte gidiyoruz.
Kobra birden ses var mı? Sabret. O sultanlar ortaya çıkınca arayacağım. Hiç hoşuma gitmedi. İki yabancının icabına bakabilir. Asav'a güven. Tamam. Ama kabul et. Bu kızlar Asav'ı bile O zaman geçti. Belki
De.
Burada!
Kalk! Takviyeleri geliyor.
Asla kaçamayacaksın. Hepsini indirin.
Yalan yok, hoşuma gitti. Hayır, hayır.
Kaybedeceksin.
Olacak işte.
Uzaklaş oradan.
İşte yolun sonu.
Atıyorum. Arkana bak.
Her şey bitti. Yakalayın onları.
Yakaladım. Çek elini.
Harikasın ortak.
İyi işte. Etkileyici. Tamamız.
Tam planladığım gibi.
<laughs> Tabii. Mekanizma kapının üstünde olabilir.
Ben kapıyı açacağım. Aracı getirir misin?
Olur.
Teşekkürler. Doğru yer gibi. Açıl susam açıl. Tamamdır. Gir içeri.
Dikkat et.
Daima. Tamam. Ya da kay bakalım.
Ben de sürebilirim biliyorsun değil mi?
Şüphem yok tatlım. Tercih meselesi.
Vay canına. Bakacak çok fazla yer var.
Evet ama Asav'ın aksine avantajlı sayılırız.
Üç sembol.
Haritaya bakayım. Tamam, bakalım. İşte tam olarak buradayız. İlerledikçe işaretleyeceğim. Şu kuleye baksana.
Vay canına. Eminim tepesinden her şey görünüyordur.
Olabilir.